Türler şiir tarzında yazılan türlerdir. Bunlardan biri tevhiddir. Tevhid Allah'ın varlığını ve birliğini anlatan şiirlerdir. Münacat, Allah'ım bizi bu ÖSYM'nin zulmünden kurtar, Allah'ım bizi bu sınav kaygısından kurtar ya Rabbim. İşte bu münacattır. Çünkü münacat Allah'a yalvarışı, yakarışı anlatır. Üçüncüsü naat. Sen ne güzel peygambersin, gül kokulu peygamberim. İşte bu bir naattır. Naat, Hazreti Muhammed'i övmek için yazılmış şiirlerdir. Methiye, methiye ise padişahım sen çok yaşa, padişahım sen çok güçlüsün, iradelisin falan diyorlar ya. İşte o methiyedir. Methiye bir kimseyi övmek için, methetmek için yazılmış yazılardır. Bizim Gümüşhane'de methetmek derler. İşte o methiye ile aynı kökenden gelmiştir. Fahriye, ya ne kadar güzel anlattım değil mi? Bu konuyu çok güzel anlatıyorum değil mi? İşte bu tarz yazılan şiirlerdir. Yani şairin kendini övmek için yazdığı şiirlere fahriye denir. Hicviye. Ya ne biçim ders çalışıyorsunuz ya? Doğru dürüst çalışın. Şu telefona biraz az bakın ya falan. Eğer böyle bir şiir <laughs> yazılsaydı bu hicviye olurdu. Hicviye ise bir kişiyi, kurumu, toplumu, olayı eleştirmek için, yermek için yazılan şiirlerdir. Mersiye ise bir kimsenin ölümüne duyulan üzüntüyü ve acıyı anlatmak için yazılan şiirlerdir. Mevlid ise hani daha çok mevlid okunur. Nerede okunur? Birisi ölünce okunur mevlidler günlük hayatta. Ama mevlid şiir olarak Peygamber Efendimizin ölümünü, doğumunu vesaire hayatını, mucizelerini anlatan şiirlerdir arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Sona yaklaşıyoruz. Hilye başta Peygamber Efendimiz olmak üzere diğer peygamberlerin ve dört büyük halifenin iç ve dış güzelliklerini anlatır. Örnek davranışlarını anlatır. Şehrengiz şehirden gelir. Bir şehrin güzelliklerini anlatır ve mesnevi biçiminde yazılır. Lügaz manzum bilmecedir. Yani şiir tarzında yazılmış bilmecelerdir. Lügazlarla muammaları birbirine karıştırmayın sakın. Manzum bilmecedir lügaz ama burada amaç insan ismini buldurmak değildir. Amacı insan ismini buldurmak değildir. Muamma ise gizli, güç anlaşılır bilmece anlamına gelir. Cevabı bir insan ismi olacak şekilde düzenlenmiştir.